Gate T R YouTube kanalından herkese selamlar. yirmi yedi otuz bir Ocak tarihleri arasında bakalım kripto dünyasında hangi gelişmeler yaşanmış. Haftanın ilk günü pazartesi günüyle başlayalım. Pazartesi günü Elon Musk liderliğindeki hükümet verimliliği e, departmanı federal harcamaları izlemek için veri güvenliğini arttırmak ve ödemeleri kolaylaştırmak için blockchain teknolojisini değerlendirmeye başladı. Ethereum kurucusu Vitalik Buterin, Ethereum ağının geleceğine yönelik bir yol haritası çizerek Layer iki çözümlerinin ekonomik, güvenlik ve uyumluluk sorunlarına dikkat çekti. Layer iki ağların düşük gaz ücretleri ve hızlı işlem süreleri nedeniyle Ethereum ana ağ üzerinde baskın hale geldiğini belirten Buterin, bu ağların E T H'nin deflasyonist modelini bozabileceğini ve varlığın fiyat performansını olumsuz etkilediğini vurguladı. Salı gününe dönelim. Salı günü de Başkan Donald Trump'ın e, kripto paralara yönelik yürütme emirleri geçen hafta küresel dijital varlık yatırım ürünlerine bir nokta dokuz milyar e, dolar net giriş sağladı. A B D merkezli kripto fonları bir nokta yedi milyar dolarla en büyük payı alırken Bitcoin tabanlı ürünler toplam girişlerin bir nokta altı milyar dolarını oluşturdu. MicroStrategy on iki hafta üst üste Bitcoin alımı yaparak toplam varlığını dört yüz yetmiş bir bin yüz yedi B T C'ye çıkardı. Şirket Bitcoin alımlarını sürdürmek için iki nokta beş milyon adetlik seri A e, sürekli imtiyazlı hisse senedi teklifini duyurdu. E, bu hisse senetleri yüz dolarlık tasfiye önceliğine ve birikimli temettüye sahip olacak. Çarşamba gününe dönelim. Çarşamba günü de S E C, Ripple davasına ilişkin belgeleri web sitesinden kaldırdı. Dava ikinci Bölge Temyiz Mahkemesi'ne taşındı. E, Ripple temyiz sürecinde savunmasını sunmak için on altı Nisan iki bin yirmi beşe kadar süre talep etti. Ripple C E O'su A B D'de oluşturulacak bir dijital varlık rezervinin yalnızca Bitcoin'e odaklanmaması gerektiğini savundu. E, böyle bir e, rezervin kripto ekosisteminin çeşitliliğini yansıtması gerektiğini belirtti ve tüm endüstriyi temsil eden bir yaklaşımın daha dengeli olacağını ifade etti. Haftanın dördüncü günü Perşembe, A B D Merkez Bankası faiz oranlarını sabit tuttu. E, Bitcoin fiyatı yatay seyrini korudu bu karardan sonra. Fed'in açıklamasında da ekonomik büyümenin devam ettiği, işsizlik oranının düşük seviyelerde kaldığı ve enflasyonun hala yüksek olduğu vurgulandı. Fed Başkanı Powell, e, bankaların kripto firmalarına hizmet verebileceğini ancak riskleri yönetmeleri gerektiğini söyledi. Powell düzenleyici engellere rağmen Fed'in inovasyona karşı olmadığını vurguladı. Çekya Merkez Bankası Başkanı ülkenin yüz kırk altı milyar dolarlık rezervinin yüzde beşinin Bitcoin'e yönlendirilmesini önerdi. E, bu hamle onaylanır, onaylanırsa eğer yaklaşık yedi nokta üç milyar dolarlık Bitcoin alımı yapılacak. Cuma gününe dönelim, yani bugüne çekim yaptığımız saate kadar hangi gelişmeler yaşanmış? El Salvador I M F ile yaptığı bir nokta dört milyar dolarlık kredi anlaşmasına uyum sağlamak amacıyla Bitcoin yasasında değişiklik yaptı. Yeni düzenleme işletmelerin Bitcoin kabul etme zorunluluğunu kaldırarak B T C kullanımını tamamen isteğe bağlı hale getirdi.
Donald Trump temalı saatler, parfümler, e, spor ayakkabılar satan bazı online mağazalar Trump meme coin'i ödeme yöntemi olarak kabul etmeye başladılar. Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya kripto dünyasında hangi gelişmeler yaşanmış kısaca sizlere aktarmaya çalıştım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.